Eşleşeceğiz ikişerli. Bu şekilde, bu böyle. Kickbox teknikleriyle başlayacağız. Sol direk, sağ direk, sağ middle kick. Anlaşıldı mı? Sol, sol, sağ, middle kick. Tamam mı? Evet. Sol, sağ, middle kick. Devam, başla. Hop, hop. Ağzınızı düzgün alın. Evet, biraz geri. Evet. Evet, şimdi. Gardını bozmadan. Ayağı çevir, ayağı çevir, tam çevir. Evet, devam. İki, üç, güzel. Vur. Bir, iki, üç, güzel. Bir, iki, üç. Hop, hop. Sağ push kick. Son kez gösteriyorum, izle burayı. Sol, sağ, sol kroşe, push kick. Ayağımın tam tabanıyla vuruş yapıyorsunuz. Anlaşılmayan? Yok. Hazır. Sol. İki. Üç. Altı. Yedi. Ee, Wushu müsabakalarında tekme yumruk kadar güreş hareketleri de önemli. Ayağı tutup yere düşürmeler, ee, akabinde tek kol veya çift almalar, güreşvari hareketler önemli. Örnek verecek olursak, buradan rakibimize biz tekme bize low kick çıktığı zaman bu tekmeyi tutup buradan düşürme hareketini yapabiliriz. Ya da rakibimiz buradan üst seviye bir tekme çıktığı zaman tutup arkasına geçip düşürebiliriz. Biz rakibimizi düşürdüğümüz zaman iki puan alırız. Anlaşıldı mı? Şimdi arkadaşlar birinci düşürüşümüz. Alt seviye tekmeden nasıl düşürülür? Alıyoruz. Rakip geliyor, tutuyoruz tekmeyi. Rakibin içine bir adım atıp buradan çelme takıyoruz. Yere düşürüyoruz. Siz üstüne düşmediğiniz sürece iki puan sizindir. İkinci olarak rakip bize direkt geliyor. Bütün sabit direkler vurmuyor mesela surata, surata, gövdeye, gövdeye vurulan puanların hepsi yumrukla bir puandır.
Bö- gövde, yumruğun her biri bir puan. on tane de yumruk atsak bir puan. Yani yumruk sayısı önemli değil. Yani kombin önemli. Buradan pat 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 vurduk. Üçünü de vurduk. Sadece bir puan çıkar. Low kick vuruyor. Rakip tekrar. Vurulan tekmeler bir puandır. Low kick bir puan. Bacağı yani bel altına atılan tekmeler bir puan. Yine middle kick dediğimiz orta seviye tekmeler iki puan. Duruyor. Ama bunu yerseniz iki puan. Buradan bloğa çarpıp tutarsanız puan yok. Rakibe puan verilmez. Ya da buradan aldık, tuttuk, vurduk, puanı ben aldım. Sadece burada tutuş yapabilir. Evet. Vuruş, evet. Çok güzel. Siz düşmemeye çalışacaksınız. Hazır, gardını alıyor. Evet. Evet, güzel. Evet, düşük. Onu tutmanız gerekiyor. Orada o tekmeyi tutmanız gerekiyor. Hazır. Şubat ayında, önümüz Şubat ayında iki bin yirmi dört Türkiye Wushu Şampiyonası var. Bu şampiyonaya en güçlü şekilde hazırlanmamız gerekiyor ki bundan sonraki Avrupa ve Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazanalım. Bunları bu şampiyonaya gitmeye hak kazanırsak ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye de hak kazanırız. Onun için sadece teknik antrenmanlar yeterli olmuyor maalesef. Teknik antrenmanların arka planını besleyen kaslarımızı, yani bir yumruk atarken kullandığımız lat kaslarını, sırt kaslarını kuvvetlendirmemiz, tekme atarken quadricepsleri, biceps femorisleri kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Onun için ise ağırlık antrenmanı yapmamız gerekiyor. Standart bir ağırlık antrenmanı. Ee, Samsunluyum aslen. Burada beden eğitimi öğretmeniyim. Ee, on dört yıllık milli sporcuyum. Wushu, kickbox, karate ve tekvando branşlarında antrenörlüklerim var. E, Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. E, Yüksekova'da dövüş sporlarına yüksek bir potansiyel olduğunu gördük. Burada bir spor salonu açmaya karar verdik. kırka yakın sporcumuzla beraber iki bin yirmi dört Wushu Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Buradaki öğrencilerimiz azim ve istekleriyle bunu e, çok iyi bir şekilde gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Eminim bu salondan nice Avrupa şampiyonları, nice dünya şampiyonları çıkaracağız. Allah'ın izniyle salonumuz Yüksekova'daki halkımıza, çocuklarımıza, gençlerimize sonuna kadar hizmet etmeye devam edecek. Ee, öğrencilerimize kickbox branşından teknikler, wushu branşından teknikler ağırlıklı olmak üzere e, teknik antrenmanı yaptırıyoruz. Aynı zamanda arka planları güçlendirmek adına crossfit antrenmanları haftada bir gün yapılmak üzere antrenmanlarını yaptırıyoruz burada. Amacımız Yüksekova'dan potansiyel olan sporcuları bulup bunları ülkemize kazandırmak, dünya şampiyonalarına, Avrupa şampiyonlarına bu sporcuları gönderip ülkemizi en güzel şekilde temsil etmelerini sağlamak.
Salonumuzun en küçük sporcusu oğlumuz Göktuğ. İki aylıktan itibaren e, salonumuzda haftanın üç günü antrenmanlara kendisi de katılıyor. Evde bırakmıyoruz. Eşimle birlikte antrenmanlara geldiğimiz için yanımızda getiriyoruz. Bizimle burada çekirdekten yetişiyor. Birinci hareketimiz halat. Dayanıklılığı arttırmak için omuz dayanıklılığını buradan bir sağ bir sol seri bir şekilde sallıyoruz. yirmi saniye boyunca yapacağız. Daha sonra değişim vereceğim. Bir. Hafif kilo alayım. Sağla, hadi hadi Umut. Beni koy, beni koy. Düz tut. Hızlı. Bas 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 bas. Başla.
Elif Edis, eşimle beraber Samsunluyuz. Birlikte bu spor salonunu açtık. Burada çocukları yetiştirmek üzere. Hedefimiz çocukları Türkiye Şampiyonası'na hazırlamak, Türkiye Şampiyonası'na şampiyon çıkarıp ileriki zamanlarda Dünya Şampiyonası'na hazırlamak inşallah. Hedefimiz var. Çok yakın öğrencilerle birlikte antrenman yapıyoruz burada. Hepsi birbirinden değerli. Yüksekova'daki gençlerin potansiyeli çok yüksek. Bu sporda başarılı olabileceklerini düşünüyorum.
Gel gel gel. Gel gel. Hadi gel. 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 Gel.